Günümüzden iki bin beş yüz yıl önce yaşamış Buddha, insanın zihninde sarhoş maymunlar olduğunu söylemiş. Ve aklımızdan geçen, kafamızı karıştıran, bizim canımızı sıkan düşünceleri Buddha sarhoş maymunlara benzetmiş. İşte sevgili dostlar, ben bu videoda size Buddha'nın tabiriyle kafamızın içinde dolaşan bu sarhoş maymunlardan bahsedeceğim. Zihnimizin sürekli olarak bize oyun oynadığı, bazen kaygılarımızı tetikleyen, bazen bizi geçmişe ya da geleceğe sürükleyen, aslında gerçekte hiç olmayan, belki de hiç gerçekleşmeyecek düşüncelerden bahsedeceğiz bu videoda. Beynimizde birbiriyle bağlantılı ama sanki birbirinden çok bağımsız çalışan üç tane parça var. Bunlar beynimizin ilkel bölgesi, duygusal bölgesi ve düşünen insani beyin dediğimiz diğer bölgesi. Ve aslında bizim duygularımız, dürtülerimiz ya da mantıksal düşüncelerimiz beynin farklı bölgelerinde farklı farklı işlemlerden geçiyor. Şimdi özellikle bir durum karşısında bizim otomatik verdiğimiz tepkiler ya da kendi kendimize ürettiğimiz bir takım düşünceler beynin ya duygusal bölümüyle alakalı ya dürtüsel ilkel bölümüyle alakalı ya da gerçekten tasarlanmış mantıksal düşünen insani yeni beyin diye tabir edilen bölümüyle alakalı. Eğer gerçekten de içinden çıkamadığımız ya da bizi çok kilitleyen bir takım düşünceler, bazı kurgular, hayatımızı olumsuz anlamda etkileyecek bir takım senaryolar sıklıkla karşımıza çıkıyorsa, Buddha'nın tabiriyle kafamızın içinde sarhoş maymunlar dönüp dolaşıyorsa demek ki biz beynimizin ilgili bölgesiyle alakalı biraz pratik yaparak o bölümü azıcık kontrol altına alacağız ve olmasını istediğimiz güzel gelişmelerin sorumlu olduğu tarafı da güçlendirmeye gayret edeceğiz. Adeta bir sarhoş maymun gibi sürekli bize tuhaf tuhaf fikirler üreten, tuhaf bir takım şeyler düşünmemizi sağlayan bu beynimizin içindeki sarhoş maymunlar, yani kontrolsüz düşünceler aslında durup dururken oluşmuyorlar tabii ki. Bunların yaşadıklarımızdan, okuduklarımızdan, tecrübe edindiğimiz şeylerden, izlediğimiz filmlerden ya da sohbet ettiğimiz insanlardan direkt etkilendiğini söyleyebiliriz. Bunlar bazen gerçek dışı deneyimler de yaşatabiliyor bize. Örneğin bu kurgular bizi geleceğe götürüp bizi hayali bir takım olumsuz senaryolara sürükleyebiliyor. Ya da durup dururken küçük bir çağrıştırıcıyla bizi geçmişe sürükleyip geçmişin tuzaklarına doğru sürükleyebiliyor. İşte zihnimizden geçen bu düşünceleri yönetmeyi öğrendiğimizde hayatın akışına kendimizi çok daha kolay bir şekilde bırakabileceğiz.
Hani hep benim de videolarımda bahsettiğim anı yaşamak, anda kalmak, içinde bulunduğun zamanı hissederek ve tadını çıkararak yaşama kavramını biz ancak düşüncelerimizi kontrollü bir şekilde yönetmeyi öğrendiğimizde deneyimleyeceğiz. Yoksa diğer türlü düşüncelerimiz bizi tıpkı rüzgarda savrulan bir yaprak gibi oradan oraya sürüklemeye devam edecek. Bu sarhoş maymunlar, yani bizim kafamızın içindeki kontrol edemediğimiz ya da bir sabah uyandığımızda kendimizi içinde bulduğumuz bu düşünceler aslında bize bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Belki de bir işaret görevi görüyorlar. Bir uyarı, tıpkı bir otomobildeki yakıt göstergesi gibi. Ya da bir sigorta attığında bunun elektrik sisteminde bir arıza olduğunu bize göstermesi gibi. Şimdi biz düşüncelerimizi anlamaya başladığımızda, düşüncelerimizi tanımaya başladığımızda artık onlar baş edilmez, çekilmez ya da bize zarar verecek şeyler olmaktan öteye geçecek ve bizim dostumuz olmaya başlayacak. O sarhoş maymunları tabiri caizse zihnimizden geçen bu olumsuz düşünceleri öncelikle anlamaya başlayalım. Onları tanıdıkça, onların neye hizmet ettiğini anlamaya ve fark etmeye başladıkça daha kolay iletişim kurabileceğiz onlarla. Daha dostane, daha yakın, samimi bir iletişim kurmaya başlayacağız. Örneğin korkunun hizmet ettiği şey aslında bizi güvende tutmak olacak. Ya da bizim bir takım kendimizle ilgili hissettiğimiz endişe verici düşünceler, mutsuz olmamıza neden olan bir takım fikirler yeni bir mutluluk inşa edebilmemize yardımcı olmak için karşımıza çıkacak diyeceğiz. Ama biz düşüncelerimizi sadece nefret ettiğimiz, kaçmaya çalıştığımız, bir şekilde uzaklaşmak için çaba harcadığımız gereksiz bir takım düşünceler gibi görmeye başlarsak, işte o zaman hayatımızda bunlar bize o dersi, o almamız gereken mesajı verinceye kadar hoplayan, zıplayan sarhoş maymunlar gibi bize hayatı zindan edecek açıkçası. Bu maymunlardan biri korku maymunu sevgili arkadaşlar. Korku maymunu aslında korkarak, hayatındaki korku verici endişeleri sürekli düşünerek ve bize de bunu düşündürerek bizi güvende hissettirmeye çalışıyor. Kendince, kendi öğrendikleriyle, kendi bildikleriyle bunu yapmaya çalışıyor. Yöntemleri tabii ki çok olgun değil. Korku maymununun yapmaya çalıştığı şeyler çok olgunca ya da düşünerek yapılan tepkiler değil. Fakat korkunun bizi güvende tutmak, bizi belli bir güvenlik çemberi içerisinde iyi hissettirmek gibi bir amacı var. Ve herhangi bir durum size korku verdiğinde güçlendirmeniz gereken bir tarafınıza işaret ettiğini hatırlatın kendinize. Çünkü korkunun cesarete dönüşen bir gücü vardır. Ve korktuğumuz şeyler bizim imtihanımızdır. Bir korkunun üzerine gittikçe bu korkuyu artık daha tecrübe edilebilir, deneyimlenebilir bir şeye dönüştürdükçe artık o size korku vermemeye başlayacak. Korku maymunumuzu sevgiyle bağrımıza basalım.
Ve bir korku artık bedeninizde, duygularınızda, düşüncelerinizde açığa çıktığında bundan kaçmak yerine bunu anlamaya çalışarak, onunla konuşarak, güzel bir iletişim kurmaya çalışarak artık dost olup onu dönüştürmeye karar verelim. Bir diğer maymun öfke maymunu olabilir örneğin. Öfkelendiğimiz anlarda öfke duygumuz belki de içimizde sakladığımız, biriktirdiğimiz bir şeyleri dışarıya atmamız için bizi zorluyordur. Ve öfke bize kendini ifade etmenin artık gerekli olduğunu, zorunlu olduğunu, hayatımızda bir şeyleri artık bastırmak yerine, baskılamak yerine onlarla yüzleşmemizi ve dile getirmemizi söylemeye hizmet ediyor olabilir. Öfkeyi anladıkça, öfkenin altında yatan nedenleri güzel bir şekilde sorguladıkça artık öfke göründüğü gibi olmayacak hiçbirimiz için ve öfkenin altında yatan belki de evcilleştirmemiz, ehlileştirmemiz gereken duyguyu fark edip bunu da avantajlı bir şeye dönüştürmeye başlayacağız. Ve içimizdeki diğer bir maymun da şüphe maymunu aslında. Düşüncelerimizin bizi kuşkuya, endişeye ve şüpheye götürdüğü durumlarda Buddha'nın tabiriyle içimizdeki bu sarhoş maymunlardan şüphe maymunu dediğimiz bir parçamız açığa çıkıyor olabilir. Şüphe, belirsizlik, net olmayan bir durum ve bununla birlikte ürettiğimiz aslında bir e, kurgu, hayali bir kurguyla karşımıza çıkıyor. Elbette yaşamda hemen her şeyden emin olamayabiliriz ya da hayatta birçok şey net değildir. Şüphelendiğimiz ya da kendimizle ilgili kuşku duyduğumuz pek çok durum söz konusu olabilir. Fakat bu şüphe maymunu, yani şüpheyle alakalı içimizdeki bu sürekli karşımıza çıkan düşünceler bazı şeyleri çok olumsuz bir kurguyla gerçekten içinden çıkamayacağımız kadar karmaşık bir hale getirebilir. Çünkü bir beklenti içerisine girdiğinizde, negatif bir beklenti içerisine girdiğinizde bu beklentiye dayalı bir şekilde hareket ettiğinizi fark edersiniz. Beklentilerimizi daha yapıcı bir hale getirmek her zaman mümkündür. E, fakat şüphe düşünceleri içimize bir kez girdiğinde beraberinde birçok farklı faktörü de bize hatırlatabiliyor. Olmayacak şeyleri bize anımsatıyor. Ya da belki de hiç daha önce deneyimlemediğimiz şeyler zihnimizde belirginleşmeye başlıyor. İşte eğitmemiz gereken bir diğer düşünce maymunu da şüphe maymunu olabilir. Ve bizim yapmamız gereken şey aslında bu maymunları evcilleştirmek. Yani düşüncelerimizi bizim kontrolümüz dışında hareket eden ve bizi rahatsız eden bu düşünceleri evcilleştirmek için yapabileceğimiz şeyler var. Öncelikle bu düşüncelerimizle barışmayı öğrenmemiz lazım.
Düşüncelerinizi dışladıkça, onları görmezden geldikçe ya da bastırdıkça düşünceleriniz çok daha büyük bir dirençle karşınıza çıkabilir. Ve farklı farklı alanlarda bunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama bir duyguyu ya da bir düşünceyi yok saymadan sadece onun varlığını, var olduğunu kendinize hatırlatarak onu kabullenmeye başladığınızda aynı zamanda anlamaya da başladığınızı fark edeceksiniz. Ve dolayısıyla bu içimizdeki sürekli kavga eden, Buddha'nın tabiriyle sarhoş maymunları biz kontrol altına alıp bunları eğitebiliriz. Ve o zaman hayatımızda düşüncelerimiz bizi yönetmeyecek ve biz düşüncelerimizin üzerinde ciddi bir kontrol gücüne sahip olmuş olacağız. Düşüncelerimize karşı büyük bir direnç oluştururuz farkında bile olmadan ve bu direnç aslında bizim önümüzdeki en büyük engeldir. Direnci kaldırdığımızda ve sadece kendimizi düşüncelerimizin akışına bıraktığımızda her şey bambaşka bir hal almaya başlar. Bu tıpkı bir suyun akışını izlemek gibidir. Suyun akışını yalnızca izleyerek tanık olabiliriz. Suyu durduramayız, onun yönünü değiştiremeyiz, onu ellerimizi uzatarak avuçlarımızın içerisine alıp tutamayız. Yapmamız gereken tek şey suyun akışını izlemek, buna tanıklık etmek ve sadece buna izin vermektir. İşte düşüncelerimizle ilgili yapmamız gereken de zihnimizdeki bu hoyratça hareket eden düşünceleri yönetebilmek için yapmamız gereken tek şey de aslında sadece bu. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda size Buddha'nın iki bin beş yüz yıl önce bize beynimizin içindeki düşüncelerle ilgili yaptığı tuhaf bir tanımdan bahsettim. Bu da zihnimizdeki bu olumsuz düşünceleri sarhoş maymunlara benzetmiş ve onlar kontrollerini kaybederek bizim hayatımızda yolumuzu belki de yitirmemize neden olan olumsuz düşünce yapılarımız. Ve ben de size bu kısa videoda olumsuz düşüncelerimizi kabullenmekten, bunları anlamaya çalışmaktan, bunlara direnmek yerine onların neye hizmet ettiğini sorgulayıp sonra da alternatifler bularak bunları özgürleştirmekten bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur ve hepimiz kendi zihnimizin içerisinde bizimle uyumlu düşünce dostlukları kurarız kendi parçalarımızla ve kendimizle çatışmak, kavga etmek ve kendi kendimizi yiyip bitirmek yerine hepimiz benliğimizin bütün parçalarıyla tam ve bütün olarak dost olmayı başarırız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.